Arkadaşlar, ikinci hediyem geldi. Şimdi babam getiriyor, bakalım ne?
Kimden geldi?
Baba Noel.
Aa, Baba Noel göndermiş.
Evet.
Bakalım ne getirmiş ya.
Ben dua ettim, bir tane daha getirmiş.
Aa, bir tane daha getirmiş mi? <gasps> Ay ne mutlu sana ya.
Ama iki tane.
Tamam tamam. Bekliyor musun? Şimdi baban alacak, Baba Noel'den getirecek. <laughs>
Evet, gerçekten. Nerede kaldı bu babam ya?
Ben çok mutluyum ya. Işık neden yanmıyor? <laughs> Işık yan. Yan, biz çok mutluyuz. Nan, dans yap, dans yap. Şimdi gelecek. <laughs> Şimdi Andria'nın hediyesi gelecek. Aa, çok mutluyuz. Tamam. Baba Noel'e bir şey söyle, bir teşekkür falan et. Videonu görecek.
Baba Noel, teşekkür ederim.
Öpücük de gönder Baba Noel'e. Baba Noel, çok teşekkür ederiz. Andria'ya hediye gönderdi. Noel Baba çok nazik birisi, çok efendi. Çocukları çok seviyor. Yeni yıl için Andria'ya hediye göndermiş. Şimdi babasını bekliyoruz ya. Bakalım ne getirmiş. Onu açayım, beraber bakalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakalım ne getirmiş Baba Noel. Aç bakalım.
Anne, iki tane.
İki tane mi? Ay ne mutlu sana. <laughs> Oo, baloncu tabancası.
Evet, burada filmde görmüştüm.
Ay çok fazla balon falan yapacak şimdi. Aç bakalım ne getirmiş.
Elbise.
Ne elbisesi be? Aç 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 aç. Çok meraklıyım.
Açamadım.
Tamam tamam, sert biraz. Aç aç aç. Aa, Yardımıma ihtiyacın var mı?
Ama olmuyor.
Tamam tamam tamam, açıyorsun.
Açamıyorum.
Tamam, bekle bekle bekle, ben açayım, bekle.
Anne aç.
Açtın mı anneciğim?
Ay, evet.
Oldu mu?
Aa, Barbie. Barbie. Anne.
İleriye gel, ileriye gel, bakalım ne getirmiş. İleriye gel. Oh, çok güzel bir
Barbie.
Elbise Barbie'si göndermiş mi?
Evet.
Aa, çok teşekkürler Noel Baba. Benim kızım çok mutlu oldu. Teşekkür ederim. Oo!
Bundan en sevdiğimi istiyordum.
Çok güzel Andria, çok mutlu oldu Noel Baba.
Anne, başlığı var.
Evet.
Bunu yarın Parka gidince giyeceğim.
Çok güzel.
Yarın parka gidince bunu.
Tamam tamam, onu da aç bakalım ne?
Anne pembesini ben burada görmüştüm. Pembe.
Tamam tamam, aç bakalım onun içinden ne çıkacak ya, çok meraklıyım.
Bak. En sevdiğim şey. Ya.
Aç bakalım, aç bakalım.
Bantı var.
Bandı mı?
Olsun, ben açarım elimle.
Dikkatli ol, tamam mı?
Bak bantını. Yapıştı elime.
Tamam tamam tamam.
Wow!
Aa, pembe mi?
Pembe.
Aa, çok güzel. Şimdi balon.
Anne balonu var.
Balonu da var.
Anne bunun Anne bunun içine dökeceğiz.
Köpük balonu. Evet, evet. Bekle, bekle, bekle.
Ama bu pilli.
Tamam bekle, şimdi bekle. Bakalım nasıl olacak, bekle.
Diyeceğim şimdi buna.
Oraya koy. Sok, sok, sok. Sok onun içerisinde.
Ha!
Çıkar, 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 çıkar. Oo! Ne kadar fazla köpük var.
Anne sonra temizler misin?
Evet. Onca anneciğim, anneciğim, onca yapma, yapma. Kapat.
Ay, nasıl kapat?
Köpüğe sok. Ondan sonra. Çıkar, çıkar.
Ay, çıkartamıyorum bunu. Arkadaşlar.
Yukarıya, yukarıya, yukarıya. Sok, sok, sok. Yukarıya tut. Köpükler çıkıyor, balon köpükleri. Evet. Yukarıya, yukarıya.
Anne yapma ya. İstediğim kadar yapayım.
Tamam. Bana doğru yap.
Aa.
Tamam, sok, sok, sok. Bana doğru, bana.
Ama böyle.
Bana doğru, bana doğru. Aa, <laughs> geldi.
Gördün mü yapmıyor.
Tamam ama.
Ama sen sus.
Tamam, ben susuyorum. Aa, her yer balon köpüğü oldu.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
Sus ya.
Yap bakalım anneciğim.
Demin olmuyor.
Oluyor. Yap bakalım. Oo! <laughs> Çok güzel.
Biraz. Bak o.
Bekle bekle. Onun şeyine, tabağına köpük koyalım.
Tabağına mı?
Evet.
Ben koyacağım.
Evet, biraz. Biraz koy, dökülmesin. Yeter yeter.
Ne komik bir şey ya.
Bana doğru, bana doğru. Huu, çok komik. Çok heyecanlı. Tamam, tamam. Oo, <laughs> her yer balon oldu. Çok güzel. Evet. Eğlenceli bir şey. <laughs> Tamam. <laughs> İşi de var. Evet.
Bir daha yapayım mı?
Tamam, arkadaşlarla bir bay bay yap.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz.
Bir videoda like edin, like, like.